iki bin on beş Y G S M E P iki bin on beşte yapılmış olan Y G S sınavının temel matematik sınavının sorularını çözelim. Çözmeye devam ediyoruz. altıncı sorumuza kalmıştı. iki üzeri yirmi çarpı üç üzeri yirmi beş çarpımının beş ile bölümünden kalan kaçtır demiş bize. Şimdi beş ile bölümünden kalanları bulacağız. iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı. on altı, iki üzeri dört on altı yaptığı için oradan beş ile böldüğümüzde kalan bir yapıyor. Bize birler lazım mod beşe göre. üçün kuvvetlerine baktığımızda üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört de seksen bir yapıyor. Oradan da beş ile böldüğümüzde bir kalanına ulaşıyoruz. seksen biri beşe bölersek bir kalıyor. Bize bu birler lazım. Sonra verilen ifadeyi parçalayalım. Bize verilmiş olan şey iki üzeri yirmi çarpı üç üzeri yirmi beş. Bunları parçalayalım. iki üzeri yirmi zaten iki üzeri dördün beşinci kuvveti. iki üzeri dördün iki üzeri beşin dördüncü kuvveti olarak yazalım onu. iki üzeri dördün beşinci kuvveti zaten yirmi yapıyor. Onu parçaladık. üç üzeri yirmi beşi de parçalayalım. üç üzeri yirmi. üç üzeri yirmi, üç üzeri yirmi dört. üç üzeri yirmi dördü nasıl yazarız? üç üzeri e, dört lazım bize. dört üzeri altı, yirmi dört yapıyor. Bir tane de üç lazım dışarıdan. yirmi beş yapması için. Şimdi bunların yerine denk oldukları şeyleri yazalım. Kime denkmiş? Denklikleri yazalım. iki üzeri dört bire denkti. bir üzeri beş yazdık. üç üzeri dört de bire denk. bir üzeri altı çarpı üç. Bunları çarparsak işlemin sonucu bir üzeri beş, bir üzeri altı, üç ile çarptık sonuç üç çıkacak. Yani bunların denk olduğu ifade D seçeneği üç oluyormuş. Cevabımız Denizli. Yedinci sorumuz A verilmiş beş faktöriyel çarpı dokuz faktöriyel, B altı faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel, C ise yedi faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. Şimdi biz bunların rakamlarını toplarsak beş, dokuz da on dört, altı, sekiz da on dört, yedi, yedi da on dört yapıyor. Bunların toplamları ne yapıyor? Daima on dört yapıyor. Şayet toplam sabit olduğunda beş artı dokuz on dört, altı artı sekiz on dört. Toplam sabit olduğunda faktöriyelde birbirine uzaksa ifadeler daha büyük oluyor. Birbirine uzaksa, birbirine yakınsa daha küçük oluyor. Bakıyoruz birbirine uzak olan kimler? Şimdi A'da birbirine daha uzak. A'daki ifade birbirine daha uzak. beş faktöriyel ile dokuz faktöriyel birbirine daha uzak. B'deki ona göre daha yakın.
B'de altı faktöriyel ve sekiz faktöriyel var. C'de de yedi faktöriyel, yedi faktöriyel. C'deki en yakın, birbirine en yakın olan. C'deki en yakın olduğu için C'deki ifademiz en küçük olur. Burada C'deki ifademiz en küçük olur. Sonra ondan sonra birbirine yakın olan altı ile sekiz birbirine daha yakın. B'deki ifade ondan daha büyük olur. A'daki ifade birbirine daha uzak olduğu için ondaki ifade en büyük olmak zorunda. Cevabımız C küçüktür, B küçüktür, A olacak. O da E seçeneğinde var. Şimdi bu çözümü bilmeyenler için ikinci çözüm yolu olarak yapalım. Bu birinci yolumuz. Birinci yol. Herkes bilmek zorunda değil bunu. İkinci yolla yapmaya devam edelim. İkinci yolla uzun yolla yapalım. Şimdi ortak olan çarpanları tespit edelim. Şimdi burada beş faktöriyelde beş faktöriyel bir de yedi faktöriyel yazalım. yedi de ortak çünkü. yedi faktöriyel geriye sekiz çarpı dokuz kaldı. B'de de aynen beş faktöriyel aldım. altı faktöriyelden beş faktöriyel aldım. sekiz faktöriyelden yedi faktöriyel aldım. altı kaldı. beş faktöriyel, altı faktöriyelden altı, sekiz faktöriyelden de yedisini aldık. sekiz kaldı. C'yi de parçalayalım. beş faktöriyel aldım. yedi faktöriyel aldım. Birincisinden yedi faktöriyelden altı çarpı yedi geldi. Sadece altı çarpı yedi geldi. Yani birinci kısmına bakmıyoruz. Birinci kısmın hepsi ortak. Hepsi ortak. İkinci kısımlara bakıyoruz. İkinci kısımda büyük olanlar kimler? Onlara bakacağız. dokuz kere sekizin yetmiş iki yani. Birinci kısımları aynı olduğu için bunların beş faktöriyel yedi faktöriyel aynı zaten. dokuz kere sekizin yetmiş iki yapıyor. Burada da birinci kısımlar aynı. İkinci kısımlara bakalım. Kimlere bakıyoruz? altı kere sekiz, kırk sekiz. Yani buradan daha net gözüküyor. beş faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. altı kere yedi kırk iki. Buradan ne yapıyorsunuz? Daha net görebiliyorsunuz sonucu. C'de kırk iki, B'de kırk sekiz, A'da ise yetmiş iki olduğu için cevabımızın A seçeneği olduğu, şey, E seçeneği olduğu daha net gözüküyor. Cevabımız E seçeneği. İki yolla da çözmüş olduk. Siz bunlardan hangisini biliyorsanız onunla kısa yoldan çözebilirsiniz. Uzatmaya gerek yok. X ve Y gerçel sayılar için demiş. iki x eşittir yedi eksi mutlak değer y. Y de eşittir mutlak değer x bölü üç olduğuna göre diyor. X artı y toplamı nedir demiş. Şimdi birinci ifademizi bir yazalım. Y eşittir mutlak değer x bölü üç. Buradaki anlamımız Buradan çıkacak sonuç y'nin sıfırdan büyük eşit olduğu. Bunu biliyoruz. Çünkü mutlak değer x bölü üç mutlak değer x ya sıfır olur ya da sıfırdan büyüktür. İkinci kısma geçelim. Yani orada y'yi yalnız bırakalım. E, mutlak değer y'yi alalım şurada. Hangisinde? Bunda. Mutlak değeri y'yi diğer tarafa atalım. Mutlak değer y'yi atalım sağ tar- sol tarafa. yedi eksi iki x nedir? Mutlak değer y. Mutlak değer y'nin sonucu da zaten ya sıfırdan büyük eşit ya da sıfır, ol, e, sıfır olduğu için bu da y eşit. Yani y eşittir yedi eksi iki x olacak. Çünkü yukarıdan y'nin sıfırdan büyük eşit olduğunu gördük. Bulduk yani. Şimdi bize y ile kimin toplamı sorulmuş? X artı y'nin toplamı sorulmuş. O zaman yazalım. X artı y'nin toplamını bulacağız. Bulmamız gereken şeyler x, y yerine de yedi eksi iki x yazıyoruz. Buradan da çıkacak sonuç yedi eksi x'in değerini bulacağız. Şimdi x sıfırdan büyük eşitse y'miz ne olacak? Ona bir bakalım. X sıfırdan büyük eşitse y'miz x bölü üç olacak. X bölü üç birinci değerimiz bu. Şayet x sıfırdan küçük ise y'miz o zaman eksi x bölü üç olacak. Şimdi birinci durum için yukarıda zaten bulmuştuk. Y'yi kullanacağız burada. Y yerine ne yazacağız? yedi eksi iki x, bunu kullanacağız. Buradan gerekli şeylere geçiş yapacağız. Şimdi birinci durumu alalım. X'imiz sıfırdan büyük eşit olsun. Büyük eşit olduğu zaman y yerine yazacağız. Y yerine x bölü üç yazacağız buradan. Yazarsak y yerine x bölü üç yazdık. Buradan bir x değeri bulacağız. yedi eksi iki x. Eksi iki x'i sol tarafa atar isek buradan da x'imiz ne çıkacak yazalım onu. X bölü üç artı iki x eşittir yedi. Buradan bir x değeri bulacağız. Paydalar eşitlersek kısa yoldan eşitleyelim. üç kere iki altı x, bir daha yedi x. yedi x bölü üç eşittir yedi. Buradan da yediler sadeleşir. X'imiz üç çıkar. Birinci kökümüz bu. Yani o zaman yedi eksi x'ti bizim e, toplamda. yediden üç çıkarsa sonuç dört olacak. Cevaplarımızda dört var. Yani x yerine üç yazdığımızda zaten burada da yazacağız. Sonuç olarak yedi eksi üçten dördü bulmuş olacağız. Cevabımız dört olacak.
Diğer durum için de deneyelim. X'imiz sıfırdan küçük olduğu zaman acaba ne olacak? O zaman y yerine yazmamız gereken şey e, y sıfırdan küçük olamıyor. Nedeni ise y eşittir mutlak değer x bölü üç olduğu için bunu e, şurada bulmuştuk, y'nin mutlaka sıfırdan büyük eşit olması lazım. İkinci durumu ne, yap ne yapamıyor? Olamıyor. Çünkü mutlak değer y eşittir mutlak değer x bölü üç olduğu için bu seçenek bu seçenek değerlendirmeye almıyoruz. Neden? Çünkü y'nin sıfırdan e, x'in sıfırdan küçük olma durumunu ne yapmıyoruz? Bunu almıyoruz. Bunu aldığımız zaman x'in bulduğumuz değer sıfırdan küçük çıkmayacak. Çünkü orada bir çelişki olacak. Bunu görelim. Şu an bir görelim. X yerine sıfırdan küçük aldığımızda y değerimiz eksi x bölü üç denklemde yerine yazdığımızda y eşittir yedi eksi x iki x denklemde yerine yazalım. Eksi x bölü üç eşittir yedi eksi iki x. Eksi iki x'i atalım, şeye, sol tarafa atalım. Yani iki x eksi x bölü üç eşittir yedi olacak. iki kere üçün altı, bir x çıkarsa beş x bölü üç yedi çıktı. Buradan da x'imiz yedi kere üç yirmi bir bölü beş, yani pozitif çıktı. yirmi bir bölü beşten ne çıktı bu x'imiz? Pozitif. Biz x'i ne almıştık halbuki? Sıfırdan küçük almıştık. Burada bir çelişki çıktığı için ikinci durumu almıyoruz. Cevabımız A seçeneği birinci durumdan çıkmış oluyor. Dokuzuncu sorumuz n ikiden büyük bir tam sayı olmak üzere A n, n sayısının asal bölenlerin çarpım biçiminde tanımlanmış. O zaman A n altı eşitliğini sağlayan üç basamaklı en küçük n sayısının rakamları toplamı ne, kaçtır demiş. Şimdi A n altı olarak tanımlanmış. O zaman bu nasıl tanımlanmış? N asal sayısının bölenlerin çarpımı biçiminde. Yani demek ki bölenlerin çarpımı, bölenlerin çarpımı içerisinde iki ve üç var ve bunların kuvvetleri olacak demek. Demek ki kuvvetleri olacak. ikinin kuvvetleri, üçün kuvvetleri olacak. Buna göre diyor üç basamaklı en küçük n sayısının rakamları toplamı kaçtır? Sayımız üç basamaklı olacak. Yani ikinin bir kuvvetini alacağız. üçün de bir kuvvetini alacağız. üç basamaklı bir sayı elde etmeye çalışacağız. ikinin kuvvetlerinden, üçün kuvvetlerinden en küçük, bir de en küçüğü elde etmeye çalışacağız. ikinin kuvvetlerinden neler var? Mesela iki üzeri bir de üç üzeri sayılar alacağız. iki üzeri dört on altı. üç üzeri üç ne yapıyor? yirmi yedi ya da iki üzeri dört. üç üzeri üç yirmi yedi.
iki üzeri ikide dört, yirmi yedi ile dört çarparsak yüz sekiz, ondan daha küçüğü çıkmıyor zaten. Dolayısıyla buradaki n sayımız bizim ne oluyor? iki üzeri iki yani dört çarpı üç üzeri üç, yirmi yedi, yüz sekiz. Bize demiş ki bu sayının rakamları topla demiş. Sonuç diyelim. Sonuç olarak bulalım. Rakamlarını toplayalım. bir artı sıfır artı sekizden sonuç dokuz çıkacak. Cevabımız A seçeneği oluyor. onuncu sorumuz dört basamaklı A B A B doğal sayısı rakamları toplamının dört yüz dört katına eşitmiş. İfademizi yazalım. O zaman A B A B sayımız A B A B sayısı rakamları toplamının dört yüz dört katına eşitmiş. dört yüz dört çarpı rakamlarını topluyoruz. Şimdi kaç tane A'mız var, kaç tane B'miz var bakalım. iki tane A'mız var, iki tane de B'miz var. iki tane A, rakamlarını topladık, iki tane de B. Buradan da ifademiz dört yüz A B, bunu parçalayabiliriz. Şu sağ tarafı biraz düzenleyelim. dört yüz çarpı iki ortak parantezine alırsak A artı B gelecek. Şimdi sol tarafta da bin A, on A'da bin on A yapacak. Burayı da kaç tane B'miz var? yüz B, bir B'de yüz bir B yapacak. Şimdi bin on A'yı yazalım. Sol tarafta bin on tane A var. Bir de yüz bir tane B var. Bunları da sağ tarafta dağıtabiliriz. Ee, buradan da dört yüz dört ile ikiyi çarparsak sekiz yüz sekiz A. Sadeleştirme işlemi de yapabiliriz. sekiz yüz sekiz A sekiz yüz sekiz B yapacak. Bunları çıkarırsak zaten bin on A yüz bir B. bin ondan sekiz yüz sekizi çıkarırsak zaten e, oradan iki yüz iki A kalacak. iki yüz iki tane A'mız kaldı. yüz bir B, yüz bir B'yi de çıkarırsak buradan da yedi yüz yedi B kalacak. Bunlar da sadeleşir. Sadeleştirelim bunları. Neye bölelim? Her taraf neye bölünüyor? Ona bir bakalım. yüz bire bölünüyor her taraf. yüz bire bölelim. Burayı da yüz bire bölelim. Burayı da yüz bire bölelim. O zaman e, iki tane A ne olacak? yedi tane B olacak. Demek oluyor ki o zaman A yerine yedi, bunlar rakam olduğu için A yerine yedi yazacağız. Karşıda olan B yerine de iki yazacağız. Bize sorulan şey ise A çarpı B sonucu, işlemin sonucu nedir demiş. A ile B'nin çarpımı.
yedi ile ikiyi çarpacağız. Sonucumuz buradan da on dört çıkacak. Cevabımız e, E seçeneği olacak. on birinci sorumuz A ve B gerçek sayılar için B kare küçükmüş A çarpı B, o da küçüktür B eksi A olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş bize. Şimdi B kare zaten pozitif bir ifade. B kare pozitifse o zaman B karenin pozitif olduğunu biliyoruz. Çünkü B kare nedir? Çift kuvvet olduğu için pozitiftir. Yani B kare sıfıra eşit de olabilir. Sıfırdan büyüktür. Yani sıfır eşit durumu da olabilir. Şimdi o zaman B kareye göre alalım. B kare ve şunu alalım. Daha sonra da e, sıfıra göre o zaman burası da ne olmak zorunda? E, B kare pozitifse burası da pozitif olmak zorunda. Yani B eksi A da pozitif olacak. B eksi A pozitif ise sıfırdan büyük ise büyük eşitse eşit durumda alalım. E, şayet B kare B sıfır olduğu zaman bu bundan büyük olması için o zaman buranın daima B eksi A'nın daima sıfırdan büyük olması lazım. O yüzden eşit durumunu almayacağız. Evet, B eksi A sıfırdan büyük olarak aldık sadece. Bunu almak zorundayız. Diğeri de buradan B'nin A'dan büyük olduğu ortaya çıkıyor. Eksi A'yı karşıya attık. İkinci olarak B kare küçüktür A çarpı B dedik. Buradan da diğerleri arasındaki bağlantıyı bulmaya çalışacağız. Şimdi bunları sol tarafa alırsak yani B kare eksi A çarpı B sıfırdan küçük yaptık. Bunu nereye aldık? Sol tarafa doğru aldık. Buradan da B ortak parantezine alalım. B eksi A'nın sıfırdan küçük yazdık. Çarpanlarını ayırdık yani. Peki yukarıda ne biliyoruz? B eksi A'nın sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Bunu yerine yazacağız. B eksi A neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Yani artı. Bu ifade B eksi A sıfırdan büyük artı. O zaman burası artıysa sonucun eksi çıkması için B'nin ne olması lazım? Kesinlikle eksi olması lazım. Tek seçenek bu. B eksi B negatif. B'nin de negatif olduğunu bulduk. Zaten bir tane eşitliğimiz var sıfırdan küçük. A'nın da B'den küçük olduğunu bulduk. Dolayısıyla biz bunları birleştirirsek zaten bunları birleştirince A B'den küçük, B de sıfırdan küçük çıkacak. O da hangi seçenekte var bakalım. B seçeneğimiz var. Cevabımız o zaman burası olacak.
on ikinci sorumuz A ve B tam sayılarmış. altı üzeri A kare artı B kare bölü dokuz üzeri A çarpı B eşittir doksan altı olduğuna göre A çarpı B işlemi sonucu nedir diyor. Şimdi ifademizi parçalara ayıralım. altı üzeri ne yazıyoruz? A kare B kare. dokuz üzeri A B'yi de karşıya atalım. dokuz üzeri A B. Şimdi doksan altıyı da on altı çarpı altı diye parçalayabiliriz. on altı çarpı altı diye parçalay-, parçalayalım. on altıda şimdi on altı çarpı altı olarak parçalayalım. doksan altıyı parçaladık. Sonra bunları iki ve üçün kuvvetlerine ayıralım. iki ve üçün kuvvetlerine ayıralım. altıyı ayırırsak iki üzeri A kare artı B kare olacak. Bir de üç üzeri A kare artı B kare. dokuzda üçün ikinci kuvveti üç üzeri iki tane A B olacak. on altıda iki üzeri dört oluyor. Ee, burada altı var. iki çarpı üç olarak ayırdık onu da. Sonuçta sol tarafta olan ikinin kuvvetleri sağ tarafta olan ikinin kuvvetlerine eşit olacak. üçün kuvvetleri üçün kuvvetlerine eşit olacak. O zaman sol tarafta ikinin kuvvetleri A kare B kare var. Sağ tarafta da ikinin kuvvetleri ne var? iki üzeri beş var. Sağ tarafı yazalım, sol tarafı yazalım. Sol taraf, sağ tarafta üç üzeri iki A B artı bir var. Sağ tarafta da iki üzeri dört, bir daha beş. O zaman kuvvetler eşit olduğuna göre bunları yazalım. üçün kuvvetleri üçün kuvvetlerine eşit, ikinin kuvvetleri ikinin kuvvetlerine eşit. O zaman yazalım. A kare artı B kare ikinin kuvvetleri beşe eşit olacak. üçün kuvvetlerinden A kare artı B kare de iki tane A çarpı B artı bir olacak. Şimdi buradan iki A B'yi sol tarafa alırsak A kare artı B kare eksi iki A B. Bu da bir şeyin açılımı. A eksi B'nin karesinin açılımı. Yani karesinin açılımı bir. Buradan da A eksi B'yi ne bulmuş oluyoruz? A eksi B'yi bir ya da eksi bir bulmuş oluyoruz. bir de olabilir, eksi bir de olabilir. Evet, A eksi B ifademiz bir ya da eksi bir olabilir. Çünkü karesi bir yaptığı için. Bunların kareleri toplamı neymiş? beş olacakmış. O zaman kareler toplamı beş ise Burası ne olacak? ikiye bir olabilir ya da bire iki olabilir. Fark etmez. bire iki ya da ikiye bir. Kareler toplamı ne yapıyor? beş. Bunların çarpımı o zaman değişmeyecek. Çarpımları iki ile birin çarpımı ya da bir ile ikinin çarpımı zaten değişmeyecek şekilde vermek zorunda bu tür sorularda. Buradan da cevabımız A ile B'nin çarpımı B seçeneği iki çıkacak. on üçüncü sorumuz iki A eksi üç B artı iki C eşittir sıfır. A çarpı B artı B çarpı C eşittir dokuz olduğuna göre B kare kaçtır demiş. Şimdi ikincide ortak olan bir şey var mı? Bir bakalım. Kimler ortak? B'ler ortak. O zaman B çarpı A artı C. Acaba birincide de ortak bir şeyler yapabilir miyiz? Yani B ya da A artı C gelebilir mi? Nasıl gelir? Bir bakalım. Eksi üç C'yi diğer tarafa atarsak iki tane A artı C'den A artı C iki ortak parantezine alalım. Buradan da üç B olacak. Sonra A artı C'leri yok edelim ki B'ler ortada kalsın. Yani sadece B'ler kalsın. O zaman her iki tarafı oranlayalım. Birbirine ne yapalım bunları? Oranlayalım. Oranlarını yazalım. Yazalım. Birincilerin oranı, ikincilerin oranı iki A artı C eşit olacak üç B'ye. O zaman diğer oranları yazalım. Ee, nedir o oranlar? B çarpı A artı C. Burada da dokuz. O zaman sadeleştirmeyi yapabiliriz artık. Yapalım. A artı C'ler gitti. Buradan kurtulduk. Dolayısıyla iki bölü B üç ile de dokuz sadeleşiyor burada. Onları da sadeleştirelim. üç ile dokuz ne oldu? üç kaldı buradan. B bölü üç oldu. Burada da B var. Bu da B. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak B karemiz gelmiş olacak. Yani B kare iki kere üçten altı olacak. Bizden istenen cevap bu. Cevabımız C seçeneği olacak. on dördüncü sorumuz aşağıda köşe noktaları A bir, A iki, A üç, A dört, A beş olan düzgün beşgen gösterilmiştir. Bunu, bu beşgenin köşelerine çarpı işlemi, her çarpı işlemi tanımlanmış. Her A köşesi için A çarpı A, A olarak tanımlanmış. Köşeler için farklı A B köşeler için A ile B'nin çarpımı A ve B noktalarını birleştiren doğru parçasının orta dikmesi üzerinde bulunan köşe noktası biçimde tanımlanıyor. Buna göre diyor A bir ile A üçün çarpımı çarpı x eşittir A beş olduğuna göre x köşesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A bir ile A üçü bir çarpalım, ne çıkacak sonucuna bir bakalım. A bir ile A üçü köşelerini birleştiriyorum.
A bir ile A üçü birleştirdik. Bunların orta noktasından geçen köşe, orta dikme üzerinden geçen köşeyi bul diyor bize. Köşeyi bulduk, orta dikme. Bu, bunların çarpımı A iki oldu. Yani burası A iki oldu. Şimdi bize A iki ile neyi çarparsak nereye gidecek? Ee, X'i çarpacağız, A beşe gideceğiz. Şimdi A ikiye bakalım. A ikimiz nerede? Burada. A iki ile X'i çarpacağız. A iki ile kimi çarpacağız? X'i çarpacağız. A beşe gideceğiz. Yani orta köşemizde A beş olacak. A beşe bakıyorum. Şimdi bize A iki ve e, orta köşeden geçeceğim e, dikme üzerinde A beş olacak. O zaman A beşten bir tane dikme çizelim. Hangi nereden geçiyormuş bir bakalım. A beş üzerinden geçen dikmeye bir bakalım. A beşten bir tane ne çiziyoruz? Dikme çiziyoruz. Çizelim dikmemizi. Dikmemizi çizdik. Buna nedir? Orta. Ortasına geçen dikme A üç. Nereden geçiyormuş? A üçten geçiyormuş. O zaman A üç ile A beşin, pardon A iki ile A üçün orta dikmesi üzerinde geçen nokta A beş oluyor. O zaman bizden istenen nokta A üç olmuş oluyor. Cevabımız buradan C seçeneği. on beşinci sorumuz X alt kümeymiş. Eşit ya da alt küme A, B, C, D, E elemanlarından oluşan küme olmak üzere diyor. X ile kesişim A, B elemanlarından oluşan kümenin kesişim kümesinin eleman sayısı bir olacak şekilde kaç farklı X alt kümesi bulunur demiş. Bir tane eleman olacakmış bunların kesişimi bir olacak. bir olması için X'in ya A olur, X'te A olur. A olur, B olmaz. X'te bir de B olur, A olmaz. A var, B yok. Buradaki ne yokmuş? A var, B yok. A var, B yok. Burada B var, A yok. Evet, bu şekilde başka başka elemanlar alacağız. Kümemiz oluşacak. Şimdi bakalım. A'yı aldığımız için atıyoruz. B'yi de almadığımız için atıyoruz. Geriye de üç tane eleman kalıyor. Geriye kalan üç elemandan ben X kümesi oluşturacağım. Yani kimden oluşturacağım bu kümeleri? C, D, E elemanlarını alarak, ekleyerek oluşturacağım. Buradan da iki üzeri üçten sekiz tane ne oluşacak? Eleman oluşacak. Yani burada sekiz tane eleman gelecek. Buraya gelecek. O zaman sekiz tane oluşacak. Aynı şekilde sekiz tane eleman aynı şekilde nereye gelecek? Buraya da gelecek. Çünkü C D'ye. Burada da B var, A yok. sekiz artı sekizden toplam sonuç on altı tane bu şekilde küme yazılabilecek. Yani sonuç diyelim. Sonuç on altı olacak buradan. Cevabımız A seçeneği.